Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle diş buğdayı da denilen hedik tarifim ile geldim. Bu tarif bebeklerin ilk dişleri çıktığı zaman yapılan ve gelen misafirlere ikram edilen lezzetlerimizden bir tanesidir. Hem sağlıklı hem de lezzetli olmasıyla sizin de tercih edeceğiniz hedik tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce buğdayımı kaynatmakla başlıyorum. Bir buçuk kiloya yakın ayıklayıp yıkadığım buğdayımı düdüklü tencereme alıyorum. Buğday biraz geç piştiği için düdüklü tencerede kaynatmayı tercih ettim. Şimdi bütün buğdayımı döktüm. Üzerine sıcak su döküyorum. Suyu bol bol dökün çünkü buğday çok fazla su çektiği için düdüklü tencerede buğdayınızın dibi tutmasın diye çok fazla su ilave etmenizi tavsiye ederim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip bir iki karıştırdıktan sonra düdüklü tenceremizin kapağını kapatıp buğdayımızı kaynatmaya bırakıyoruz. Buğdayımızı ateşe koyduk. Şimdi akşamdan ısladığım yarım kilo nohutumu tencereye boşaltıyorum. Nohutu akşamdan ısladığım için erken pişeceğini düşünüyorum. Bu yüzden de düdüklü tencere kullanmadım. Şimdi nohutumun üzerini geçecek kadar sıcak su ilave edip üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Kapağını kapatıp nohutumu kaynamaya bırakıyorum. Nohutum ve buğdayım pişene kadar soğanlı salça karışımını yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı doğramaya başlayabiliriz. iki adet orta boy soğanımızı minik minik doğruyoruz. Bu yemeğe lezzet veren en güzel şey kuru soğan ve kuru nanedir. Muhakkak bol soğanlı yapmanızı tavsiye ediyorum. Soğanlarımızı küçük küçük doğradık. Şimdi tabağımıza alıp ocağımızın başına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, soğanımızı tabağa aldık. Ocağımızın başına geçtik. Şimdi düdüklü tenceremizin kapağını açtık. Gördüğünüz gibi buğdayımız güzel bir şekilde kaynamış, çatlamış buğdaylarımız. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Benim düdüklü tencerem yemekleri çok çabuk pişirmesine rağmen bir saatte ancak pişti. Geç pişen bir buğdaydı. Şimdi buğdayımı kenara aldım. Nohutlarımın kaynamasını kontrol ettim. Nohutlarım kaynamıştı. Nohutlarımın suyunu süzdüm. Bulgurumun suyunu süzmedim. Bulgurumun suyunu kullanacağım. Daha fazla lezzet veriyor.
Şimdi süzdüğüm nohutlarımın üzerine buğdayımı ve suyunu kaşık yardımıyla yavaş bir şekilde ilave ediyorum. Tencereyi direkt boşaltmamamın sebebi suyu sıçrayıp ellerimizi yakmaması için. Şimdi yavaş bir şekilde bütün buğdayımı tencereme ilave ediyorum. Şimdi tencereme bütün buğdayı ve suyunu ilave ettim. Suyu az geldiği için bir miktar daha sıcak su koydum. Şimdi bir miktar karıştırdıktan sonra arka göze kaynamaya bırakıyorum ve bir yandan salça sosunu kavurmaya başlıyorum. Buğday ve nohut karışımımız arkada kaynarken biz soğan ve salça sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. İlk önce tavamıza yarım su bardağı sıvı yağ döküp üzerine daha önce doğradığımız iki adet orta boy soğanımızı tavamıza boşaltıyoruz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar orta ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi soğanlarım istediğim kıvamda kavruldu. Üzerine salçalarını ilave edebilirim. Ben bir yemek kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığına yakın domates salçası kullandım. Şimdi üzerine biber salçasını ilave ediyorum. Biz acı sevmediğimiz için çok fazla biber salçası kullanmadım. Daha sonra üzerine domates salçasını ilave ediyorum. Salçaların kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Burada salçanızın ve soğanınızın çok güzel kavrulmasına özen gösterin. Eğer çiğ tadı olursa yemeğiniz lezzetli olmaz. Muhakkak kavrulmuş olmasına özen gösterin. Şimdi kısık ateşte soğan ve salçamı yakmadan kavuruyorum. Arkadaşlar, bebeklerimizin ilk dişi çıktığında muhakkak bu şekilde hedik yapıp evde misafir ağırlarız. Bu tarifi muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Her yörenin farklı bir tarifi vardır. Biz bu şekilde yapıyoruz. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sosumuz harika bir şekilde kavruldu, kokusu çıktı. Üzerine baharatlarını ilave edebiliriz. Ben baharat olarak kuru nane, pul biber ve karabiber kullandım. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Pul biberimi ilave ettim. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve daha sonra bir yemek kaşığı dolusu kuru nanemi de ilave edip güzel bir şekilde kavuruyorum. Nane ve baharatlarla birlikte bir miktar kavurduktan sonra sosumuzu ocaktan alıyoruz.
Evet arkadaşlar, sosum harika bir şekilde kavruldu. Şimdi sosumu ocaktan aldım. Tenceremi ocağımın ön gözüne aldım. Gördüğünüz gibi tencerem fokur fokur kaynıyor. Şimdi güzel bir şekilde karıştıralım. Suyu da şimdilik yeterli ama muhakkak kaynar su hazır bulundurun. Çünkü suyu azaldıkça su ilave edebilirsiniz. Şimdi içerisine yavaş bir şekilde hazırladığım salça sosumu ilave ediyorum. Direkt tavamı boşaltmıyorum çünkü çok sıcak, sıçrayabilir. Bu şekilde yavaş yavaş salça sosumu kaşık yardımıyla tenceremin içerisine ilave ediyorum. Bütün sosu ilave ettim. Şimdi kaşık yardımıyla yavaş bir şekilde karıştırıyorum. Sosum tamamen eriyene kadar muhakkak karıştırmayı bırakmıyorum. Yoksa salça sosu içerisinde topak topak kalabilir. Şimdi bütün salça sos eriyene kadar bu şekilde yavaş hareketlerle karıştırmaya devam ediyorum. Salça sosum yemeğimle tamamen karıştı. Şimdi kısık ateşte yarım saat kırk dakika boyunca bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Suyu koyulaşıp tamamen özleşene kadar bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Ben tuzunu tattım. Tuzu az geldi. O yüzden bir miktar daha tuz ilave ettim. Siz dilerseniz damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeğim yarım saat boyunca kaynadı. Gördüğünüz gibi suyu koyulaştı. Harika bir lezzet oldu. Harika bir nane kokusu sardı mutfağa. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yemeğim pişti. Ocağımın altını kapatıp yemeğimi servise hazırlayabilirim. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle, kıvamıyla iştah açan hediğimiz servise hazır. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.